Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube hesabınızı Google Analytics'e nasıl bağlarsınız bunu anlatacağım. Öncelikle bir analitik hesabı oluşturmanız gerekiyor. Google Analytics'e girip burada sağ üstte bir yerde ilk girdiğinizde giriş yapın veya kayıt olun şeklinde bir buton çıkar. Kayıt olduktan sonra kayıt olurken sizden bir profil ismi istiyor. YouTube kanalınızın linkini istiyor ve kanalınızın ne ile ilgili olduğunu belirten bir seçenek seçmenizi istiyor. Bunları gerçekleştirdikten sonra kısa adım, onu ben size göstermeye gerek duymadım basit olduğu için. Daha sonra analitik hesabınızı açtıktan sonra bakın şurada tüm web sitesi verileri şeklinde bir bölüm var. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Oluşturduğunuz profil isminin hemen altında sağda bakın burada UA ile başlayan ve -1 ile biten bir kod var. Bu kodu aynen YouTube kanalınızın içerik oluşturucu stüdyosuna geliyorsunuz. İçerik oluşturucu stüdyosuna geldikten sonra burada solda kanal sekmesi var arkadaşlar. Kanal sekmesini tıklıyorsunuz. Kanal sekmesini tıkladıktan sonra gelişmiş, en alttaki gelişmiş bölümünü tıklıyorsunuz ve sayfanın aşağısına iniyorsunuz. Hemen burada Google Analytics mülk takibi kimliğini girin veya mülk takibi kimliği yazıyor. Burada bir boşluk var. Bu boşluğa temin size söylediğim kodu yapıştırıyorsunuz veya kopyalayamıyorsunuz bile elle bu kodu buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bakın burada sol altta kaydet butonu var. Kaydet butonuna bastığınızda Google Analytics hesabınızı YouTube kanalınıza bağlamış olursunuz. Bu şekilde kolay bir işlem. Peki Google Analytics ne işe yarar arkadaşlar? Google Analytics YouTube kanalınızda ne kadar süre insanlar kalmış, ne kadar süre vakit geçirmiş, nereden bu insanlar gelmiş, hangi ülkelerden, ne kadar videolarınız izlenmiş ve reklamlar ne kadar tıklanmış gibi istatistiki verilere bakabileceğiniz, ayrıntılı istatistiki verilere bakabileceğiniz bir platform. Bunun Android uygulaması da var. İsterseniz telefonunuzdan da takip edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.